Öldüremedin beni. Yapamadın.
Güvenmiştim sana. Asaf Bey geldi.
Azize, korkuttu mu?
Pardon ben.
Kabusun etkisidir. Buyurun doktor bey. Asaf Bey, bazı tetkikler yapacak. Biz de biraz konuşalım. Bu koku benim için ne biliyor musun? Yeni bir gün başlıyor demek.
Şanslısın.
Senin için yeni gün kokusu ne?
İlaç, kimyasal şeyler.
Zorunluluktan çok bir tercih gibi.
Ne gibi?
Arada zehir de içiyorsun ya.
Ben de tam bu kahveyi hak etmek için ne yaptım diye düşünüyordum ki cevabı geldi.
Neymiş?
Bu kez sorgu aleti olarak samimiyet ve sıcaklığı kullanacaksın.
Göreceğiz. Göreceğiz. Abim nasıl?
5 dakika daha beklersen doktorundan öğrenebilirsin. Ben basit bir hemşireyim.
Sen ölenleri diriltiyorsun ya, o yüzden sordum. Abim de öldü ve dirildi ya.
Bu bir teşekkür müydü?
Teşekkür olan buydu. Balkan'ı sevmediğini biliyorum.
Sevmek için bir neden bulamadım. Ama tabii bu işimi yarım yapacağım anlamına gelmiyor. Seni de sevmemiştim. Hala ayaktasın.
Peki beni sevmemek için nasıl bir sebep görmüştün?
Çok.
Sonra ne değişti?
Ne değişti derken?
Ne değişti işte?
Sonradan sana karşı bir sempati duyduğum gibi saçma bir fikir nereden çıktı?
Panikten cümle uzadı. Hiç bitmeyecek sandım.
Tarafından odalara hapsediliyorum. Zorla oradan oraya götürülüyorum. Benden nefret ettiğin çok açık. Ama hala neden bu evde abinin başındayım onu çözemiyorum.
Senden şüphelenmek için sebeplerim var.
İyi davranmak için de. Abimin başında kalman için de. Hepsi bu.
Benden şüpheleniyorsun. Bana güvenmiyorsun. Ama akrabalarının bile bilmediği bir sırra beni ortak ediyorsun.
Hı hı. Çünkü seni zeki buluyorum. 24 saat izleniyorsun. Abimin durumunda radikal bir kötüleşme olursa bunu senden bileceğimi de biliyorsun. O yüzden cesaret edemezsin.
Sizin alemde buna düşmanını yakın tut diyorlar galiba.
Balkan'ın yaşadığı ortaya çıkacak. Ben hazır olduğum zaman. Ama sen Azize hemşire, abime bunu yapanlarla bir bağlantın varsa seni sıkıştıracaklar. Bilgi isteyecekler. Yani bu sır ortaya çıkarsa tek bir kişiden çıkacak. Sen. İşte o zaman
Nazik davranma, açık açık söyle. O zaman bu evden canlı çıkamam.
hayatımı borçluyum sana. Bu yüzden de minnettarım. Beni ne üzer biliyor musun? Hayatımı borçlu olduğum birinin ölümüne engel olamamak. Bilmem anlatabildim mi?
Mendil bile onlara uçuyor. Çekime mi kapıldı dersin? Kimseye etmem şikayet. Ağlarım ben hali.
Tuna. Cenaze evi değil mi burası? Acını ne çabuk unuttun.
Ölüsü olan bir gün ağlar.
Ayrıca sen dün abimle düğün hazırlıkları konuşmuyor muydun bu evde?
Ben sizin gibi gidenin arkasından ağlamam. Bu evde bir daha cenaze olmasın diye uğraşıyorum. Anlaman zor tabii.
Güçlü kadın pozları. Hı hı. Hem hiçbir şeyden haberin olmasın hem de böyle atıp tut. Cahil cesareti diye buna diyorlar işte.
Neden haberim olacakmış?
Bilmem. Kartal sana söylemeyi uygun bulmadıysa bu bana düşmez. Sonuçta onun yakınısın değil mi? Soracak mısın Kartal'a hemşireyle ne konuştuğunu?
Ben sormam. Bilmem gereken bir şey olursa Kartal bana söyler.
Çünkü sen özgür, buz gibi dik kadınsın. Sormazsın.
Tuna.
Ah bu bilmediklerim be Asya. Ama anlarsın yakında. Soğumuş bu. Bunun sıcağı güzel olur. Hiçbir şeyin soğuğu güzel olmuyor.
Normal bir hemşire olmadığım konusunda eminsin. O yüzden artık suçlamalarına itiraz etmiyorum.
Boşuna nefesimi tüketmeyeyim diyorsun yani. İyiliğin için son bir uyarı. Eğer güvendiğin birileri varsa ki bu işin içinde sen olmaması imkansız. Günün sonunda çok canını acıtacağı kesin.
Polisim ben, hatırlıyorsun değil mi? Geceden beri alıkoymalar falan.
O kadar çok şey hatırlıyorum ki Okan komiser. Saysam emniyet teşkilatı seni kurşuna dizer.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.